Maceraya atılmadan hemen önce o kaybolma korkusunu tamamen geride bırakmaya ne dersiniz? Gelin bu bölümde el tipi GPS'inizin sırlarını birlikte çözelim. İster ilk defa elinize alıyor olun, ister bilgilerinizi tazelemek isteyin, navigasyonun gücünü avucunuzun içine almak için tam doğru yerdesiniz. Nerede olduğunu bilmeyen yardım isteyemez. Bakın bu laf boşuna söylenmemiş. Doğada hayatta kalmanın adeta altın kuralı. Her şey, ama her şey tam olarak nerede olduğunuzu bilmekle başlar.
Peki yol haritamızda ne var? İşte bu 6 adımı takip ederek tepemizdeki uydulardan cihazınızın en ince ayarlarına kadar her şeyi öğrenecek ve GPS'inizi bir profesyonel gibi kullanmaya başlayacaksınız.
İlk olarak elimizdeki küçük cihazdan önce başımızı gökyüzüne çevirelim. Çünkü GPS'in asıl büyüsü tam da tepemizde, görünmez bir ağ gibi dönüp duran o sistemde saklı. Karşınızda bir sayı var, 24. İşte bu, konumunuzu inanılmaz bir hassasiyetle belirlemek için dünyanın etrafında sürekli çalışan ana GPS uydularının minimum sayısı. Tabii bu devasa bir küresel takım çalışmasının sadece bir parçası.
Düşünün bir, 20 bin kilometreden daha yüksekten gelen sinyallerle yerinizi buluyorsunuz. Cihazınızın sizin tam o anki noktanızı belirleyebilmesi için en az 4 farklı uyduya aynı anda merhaba demesi lazım. Günümüzdeki modern cihazlar sadece Amerikan GPS sistemini değil, Rusların GLONASS'ını ve Avrupalıların Galileo'sunu da kullanıyor. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Çok daha hızlı ve çok daha güvenilir bir konum tespiti demek.
Bu muhteşem teknolojinin aslında tek bir zayıf noktası var. Gökyüzünü görememek. Yani sık bir ormanın altındaysanız veya dar bir kanyonun içindeyseniz sinyal zayıflayabilir. Bu yüzden cihazı ilk açtığınızda biraz sabırlı olun. O 1-2 dakikalık bekleme süresi var ya, işte o, cihazınızın binlerce kilometre yukarıdaki uydularla tanışma anı. Gökyüzündeki sistemi anladığımıza göre, şimdi bu gücü avucumuzun içine getiren o cihaza yakından bakalım. Bu düğmelerin her biri maceranızda size yol gösterecek birer anahtar gibi. Hadi onları tanıyalım.
İşte sizin komuta merkeziniz. Mark'la ben buradayım dersiniz, Go to ile oraya gidiyorum dersiniz, Enter onaylar, ESC geri alır, Nav ile farklı ekranlar arasında gezinir, joystick'le de haritada özgürce dolaşırsınız. Bu 6 temel komutla navigasyonun tüm kontrolü artık sizde. O unutulmaz manzarayı buldunuz diyelim ya da o gizli kalmış harika kamp alanını. Peki haftalar sonra bile aynı noktaya tık diye geri dönebileceğinizden nasıl emin olacaksınız? Cevap basit. Dijital bir ekmek kırıntısı bırakarak, yani konumunuzu işaretleyerek.
Sadece 3 basit adım. Önce ekranda uydu bağlantısını görün, sonra marka basın ve açılan ekranda Enter'la onaylayın. İşte bu kadar. O anki konumunuz artık cihazınızın hafızasında güvende.
Peki, ya sabırsız davranırsanız? Hani o uydu sinyalini beklemeden marka basarsanız ne olur?
İşte bu, birçok aceminin yaptığı en tehlikeli hata. Sonuçlar ne olabilir dersiniz? Cevap gerçekten korkutucu. Cihazınız sizin bulunduğunuz yeri değil, hafızasındaki en son doğru konumu kaydeder. Yani siz dağın zirvesini işaretlediğinizi zannederken aslında saatler önce otoparkta bıraktığınız arabanızın yerini işaretlemiş olabilirsiniz. Bu asla ama asla unutmamanız gereken bir kural. Önce sinyal, sonra kayıt.
Bu hayati kuralı aklımıza iyice yazdığımıza göre şimdi işin en eğlenceli kısmına geçebiliriz. Daha önce bıraktığımız o dijital ekmek kırıntılarını takip ederek başlangıç noktamıza, arabamıza veya kampımıza geri dönmek.
İşte geri dönüş yolculuğunuz Go To düğmesiyle başlıyor. Bu düğme kayıtlı tüm hedeflerinizin kapısını açıyor. Listeden gitmek istediğiniz yeri seçin ve Enter'a basın. Dijital pusulanız anında aktifleşecek ve size yolu gösterecek.
Zamanla düzinelerce noktanız mı oldu? Hiç sorun değil. Hedeflerinizi isme göre sıralayabilir veya size en yakın olanı en üste getirmesini isteyebilirsiniz. En güzeli de ne biliyor musunuz? Listeye göz atarken bile her bir noktanın size olan mesafesini ve hangi yönde kaldığını anlık olarak görebiliyorsunuz.
Navigasyonu başlattınız. Şimdi karşınızda en önemli rehberiniz duruyor. Dijital pusula ekranı. Bu ekrandaki okların ve çizgilerin dilini çözdüğünüz an yolunuzu kaybetme ihtimaliniz neredeyse sıfıra inecek.
Kural çok basit. Kırmızı ok her zaman gitmeniz gereken hedefi gösterir. Sizin gidiş yönünüz ise tam ortadaki o dikey çizgidir. Tek yapmanız gereken şey yürürken bu çizgiyi kırmızı okun tam üzerine getirmek. Bunu başardığınız an doğru yoldasınız demektir. Arada da kalan mesafenizi kontrol etmeyi unutmayın tabii.
Pusulanızın kafası karışmış gibi mi duruyor? Panik yok. İki basit çözümü var. En kolayı yürümeye devam etmek. Cihaz hareketinizi algılayıp kendini anında düzeltir. Eğer duruyorsanız daha klasik bir yöntem deneyin. Cihazı yatay bir şekilde tutun ve ekrandaki güneş ikonunu gökyüzündeki gerçek güneş ile hizalayın. Anında kalibre olacaktır.
Tamamdır, temelleri artık çok iyi biliyorsunuz. Şimdi sizi acemilikten ustalığa taşıyacak, özellikle batarya ömrü gibi konularda hayat kurtaracak birkaç profesyonel ipucuna göz atalım.
Güç yönetimi. Evet, kulağa biraz sıkıcı gelebilir ama inanın bana maceranızın beklenmedik bir anda bitmesini engeller. Unutmayın, çalışmayan bir GPS çantanızdaki bir taştan farksızdır. Bataryanızı iki basit ayarla neredeyse iki kat daha uzun süre kullanabilirsiniz. Birincisi, ekran ışığının açık kalma süresini 15 saniye gibi kısa bir süreye indirin. İkincisi, cihazın belirli bir süre hareketsiz kaldığında kendini otomatik olarak kapatmasını sağlayan özelliği aktive edin. Bu küçük ayarlar size arazide fazladan saatler kazandırabilir. İşte böyle. Artık bir GPS'in en güçlü iki sırrına sahipsiniz. İstediğiniz herhangi bir yeri hafızaya almak ve ne olursa olsun oraya geri dönebilmek. Bu, yapacağınız keşifler için en büyük güvenceniz. Artık doğaya çok daha büyük bir güvenle adım atabilirsiniz.
Kaybolma korkusu artık bir engel değil. Navigasyonun gücü artık tamamen sizin ellerinizde. Peki bu yeni yeteneğinizle keşfedeceğiniz ilk yer neresi olacak? Macera sizi bekliyor.